Günaydın arkadaşlar, günaydın. Nereye geldik? Lidl'e geldik ya. Burası benim dükkana 100 metre diyelim ya, 80 metre, 50 metre. Alışverişe geldik. Abonelerim diyor bize market fiyatlarını göster. Market kafamın etini yediler. Salla amına koyayım. Bir tanesi de yazmadı. Elimde video yok. Onun için bunu çekmem lazım. Yoksa milletin yazdığı mazdığı yok yani. Millet şeyi seviyor. Gır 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 şamata. Yani millet bunu seviyor. <laughs> Millet ne market fiyatlarını, neyse elimde video yok, idare edin artık. Saat kaç? Saat 7. Telefonu arabaya koyun, beni yük etmesin ya. Market fiyatları. Market fiyatları. Abonelerim çok merak ediyordu. Çok merak ediyordu. Çok. Ulan 200 tane yazı görmüştüm. Burada neler var? Tamam. Çaktırmadan bir içeri dalalım. Bana bugün şey lazım ya. Mesela bu şu kolanın fiyatı 03 03 03, fiyatı şu. Ulan bulamadık amına koyayım, yazmıyor. Neyse. Mesela yarım kilo üzüm, yarım kilo üzüm, yarım kilo üzüm 4 lira. 4 lira 50 kuruş, 1 euro yapıyor. Yarım kilo üzüm, yarım kilo üzüm 4 lira. Şu şeftali Bursa'dan gelmiş 7 lira. 7 lira. Şu Tamas. Şilifki, şilifki bu da 4 lira. Bu da 90 sent. Öyle. Hadi devam ediyoruz. Elimde video yok. Bugün öyle biliyorum. Saçma sapan bir şey olacak ama video atmam lazım. 3 gün oldu en son videoyu atalı. Limonun fiyatı. Birisi yazmış limon 225 lira mı 150 lira mı? Alın size limon. Limon 10 liraymış. 4, 8. 2 euro filan. 2 euro. Ama ekmek fiyatları 6 lira, 5 lira. Öyle yeter. Fazla şey yapmayın. Muzun fiyatı ne kadar? Muz 7 zlot.
Zapłacisz za nią kartą bezpośrednio w ekspresie.
7 zlot.
Prosto i wygodnie. Posmakuj certyfikowanych
Ha bunlar da dünden kalan ekmekler. Dünden kalan ekmekler.
Po Lidlu oszczędzasz więcej z kartą 10% taniej kupisz świeżą
Onu da çektik. Tamam. Litrelik sütün fiyatını size gösteriyorum.
piekarnię w sercu Lidla, artykuły Lidlu, produkty
Süt
artykuły kuchnia Lidla oraz inne wybrane produkty.
1.85. Yağ oranı 3.2. Güzel yani, yağ oranı güzel. Fiyat şu. Yani 40 sent mi yapıyor? Devam. Devam oğlum.
Czy wiesz, że najwięcej żywności marnujemy w naszych domach? Aż 60%, czyli blisko 3 miliony żywności co roku trafia do kosza.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Ratować jedzenie przed zmarnowaniem.
Buradan biraz filet alalım. Bana şu lazım.
Działań i uprawiaj sztukę niemarnowania w swojej Sprawdź przepisy na www.lidla.pl.
Bana şunlardan lazım. Yeter. Bugün beni götürür bunlar. Size dana etlerini göstereyim. Ben şunları çok seviyorum. Dana eti. Şunlar harikalar. Mesela şunun şu. Güzel yani. Bunlar 21 gün, 21 gün beklemiş. Bunun fiyatı, kilosu şu. Kilosu. Evet. Hani 15 euro mu yapıyor? 15 euro mu ne yapıyor filan. Ha, geldik dana kıymaya. Dana kıyma. Dana kıymanın fiyatı bu. Dana kıyma. Dana kıyma güzel. Rengi de güzel. Ha, şu dana kıyma. O işte tamam.
Pamiętasz, jak możesz to zrobić? Opowiedz klientom o zasadach akcji. Wystarczy zrobić zakupy w Lidlu za minimum 50 zł. W tym przynajmniej
Burada ne var? Grill mıril, grill mıril, sos sos işte. Ha.
przekazać go wybranej szkole.
Şunları alabilir miyim? Bunların harika tadı var ya. Alayım mı? 10 tane. Alayım biraz, alayım biraz. Evde yerim ben bunları.
Wręczając je koniecznie powiedz: proszę przekazać talenciaki wybranej szkole.
Tamam.
Dziękujemy Ci za Twoje zaangażowanie. Działajmy razem.
Normalde bunların fiyatları şu. Ducu burger yani büyük büyükmüş. 380 grammış. 3 euro. 4, 8, 12, 15 değil mi? 1, 4, 8, 12, 16. 3,5 euro. 3,5 euro. 380 gram. Bundan 3 tane aldık.
Odbierz talenciaka, a potem przekaż go szkole. Wrzuć do butelka lub zeskanuj kod QR.
Yoğurt.
Szkoły wymienią talenciaki na nowy sprzęt.
Każdy talent jak się liczy. Sprawdź szczegóły w sklepach i na
Öyle bir şey. Ha, şu monte.
Szkoły pełne talentów.
90 centmiş. Daha ne çekeyim, daha ne sene çekeyim. Bir de peynir fiyatlarını göstereyim. Şu yarım kilo peynir, yarım kilo peynir fiyatı şu. 16 lira. Yarım kilo peynir. Mesela şu da dana eti, dana eti kilosu 80 liraymış. 17 euro mu? Atıyorum yani, bir hesaplarsınız. Dana eti. Dana eti. Ayakkabı fiyatlarına geldik. Bu tür. Ha, bu mesela 70 lira. Neye benziyor? Bir hırma benzemiyor. Ne Nike ne Puma yok. Bu da spor ayakkabı. 15 euro mu yapıyor? 15 euro. 15 euro. Ha, tüm tavuğa geldik. Bak. Ha, şurada burada bir tane tüm tavuk var. Ben bazen alıyorum, evde fırına atıyorum, 10 numara. Ha, 20 lira. Kilosu mu bilmiyorum ya. Şunun fiyatı ne kadar? Bu 26 liraymış mesela. 1 kilo 600'müş. Kilosu 20 liraymış. Devam. Devam. Bir yumurta göster, yumurta fiyatlarını yeter. Bugünlük yeter. Yumurta fiyatları şu. İki tane alalım. Belki bir yumurta kaynatayım. Kırık mırık değil, değil mi? Kırık değil, tamam. Kırık değil. Ha, yumurta fiyatları şu. Ha, bunlar da özgürce gezmişler. Ne derece doğru bilmiyorum. Bunlar da pahalı. Mesela bu aralarında bir kat fark var yani. Biri 10 lira. Ha, bu kafeste kalan. Ha, bu da özgürce yaşayan. Artık bizi kandırmıyorlarsa yavşaklar. 20 lira. Arada bir kat fark var.
Bir tane alayım. Bunu nereye aldık? Bunu benim dükkanda kedilerim var. Bunu dükkandaki kedilerimi alıyorum. Akşamları koyuyoruz. Türk halkının olmazsa olmazına geldik. Alkol. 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 4, 3 lira işte 1 euro falan. Korona. 5, 5, 5.99 Korona. Böyle. Bex, Bex. Alkolden uzak durun. Adamı. Desperado. Bu ne biçim hayvan gibi büyük amına koyayım. Desperado. 5.79. Dobra. Şu persilin fiyatı ne kadar? Persil. Neyse. Fiyatını Płyn do płukania. Aha, yağ fiyatlarına geldik. Vay vay vay. Oley. 3 litre yağ. 3 litre yağ. Şunun fiyatı şu. %2 indirim yapmış. Anam anam ne kadar da iyisiniz. %2. %2 yağını götünüze sokun. %2 indirim. Yağ da şu. Güzel yağ. Rengi de güzel. Bunlar yağların çoğu Ukrayna'dan geliyor.
Dzięki aplikacji Lidl Plus oszczędzasz jeszcze więcej.
Ha, abi zeytinyağı 30 euro, 40 euro.
Podczas zakupów odpal Lidl Plusa i sprawdź najnowsze oferty.
Ha, şuradan iki tane alayım zeytinyağı. Dükkana, dükkana.
Pamiętaj, aktywuj kupony, zeskanuj swoją aplikację przy kasie i oszczędzaj.
Şu
Bo kto Lidl Plusa skanuje, zyskuje.
zeytinyağı şu. 27 lira.
I również dlatego
Zeytinyağı. İşte. Tamam işte böyle zeytinyağı. Daha neyi çekeyim size? <laughs> Bize bir şey gösterin, bize diskoları göster, bize eğlenceyi göster. Bize sahilleri göster. Tamam tamam, biraz da sabredin. Biraz daha sabredin. Olay bu. Ha. Biberin fiyatı 2 euro falan diyelim. Biber, kırmızı biber 2 euro. O da böyle Türk biberine biraz benziyor. Tam melemenlik biber ya, ilginç ya. Belki alabilirim ya. Tam Türk biberi ya. Domatesin fiyatı. Domates şu. 1,5 euro diyelim. 1,5 euro. Türk malı mı? Bu.
Nereye geldik? Hı. Burada çekeceğim bir şey yok. Orada. Bir de şurada büyük viskinin fiyatını göstereyim. <laughs> Antalya'ya geldiğim zaman abim her zaman ben bundan bir tane alıyorum ya. Şu büyük viski hayvan gibi amına. 1.07 mi? 1.75. Viskinin fiyatı şu. 1.84 ne bileyim. Bakın ucuz mu pahalı mı? Türkiye'deki fiyatla karşılaştırın. Hayvan gibi. Ha bunlar da küçükler yani. Jack Daniels, Honey. Yok bu 89. Bu 89. Bu 89. 70, 700, 700'lük. Yok. 89.
Weź paragon, aby otworzyć bramkę wyjściową.
Alkolden uzak durun. Alkolden uzak durun. Bu da hayvan gibi bir viski. 184. Yok yok. Johnnie Walker. 119. Bu da güzelmiş. Hayvan gibi ya. Bu ne kadar? 1.75'miş. 1.75. 1.75 aynı şey. 114. Ucuz ya. Düşünsene benim bir işçim çalışıyor. 300 zlot alsa <laughs> 3 tane alıyor. Şundan 3 tane alıyor. Yani benim işçim bir gün çalışıyor. Şundan 3 tane alıyor. <laughs> Yalan söyleyen savcı sayan olsun. Bir de kolan fiyatını göstereyim. Kola da şu. 2 litrelik kolalar. Ha, bu da sahte kola. Sahte kola. Turko kola. Vallahi 5 lira mı 4 lira mı? Nasıldı bugün fiyatlarımız? Bugün idare edin. Elimde vallahi video yok. Yoksa yani bir şeyler daha çekeceğim. Bir düşüneyim nereye gideyim, ne yapayım. Hani bugün bile idare edin. Oldu mu arkadaşlar? Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Başka da diyeceğim bir şey yok. Kimseye bulaşmayın. Şu Kinder çikolata ne kadar? Kinder. Nerede bu Kinder? Ne bileyim işte. Yayka. Bu 5.49'muş. Ya bu da pahalı lan. Marka amına koyayım. Vay amına koyayım. Hadi kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.
Hayvanlara ne verdik? Döner eti verdik. Yiyin oğlum yiyin. Bu dünyada yiyin. Tayyip gibi yiyin. Yiyin. Bunun öbür tarafı da var. Lan bu batsın bu hayvan sevgim ya. Seviyorum lan sizleri.